Söyleyeceğim. Şimdi devletin yönetim kadrosunda bir değişim işareti var gökyüzünde. Bu değişim ani bir hükümet değişimi ya da iktidarın el değişme, değiştirmesi kadar güçlü olabilir. Bu tamamen gökyüzünün sert açılarına ve yaklaşan tutulmalara bağlı olacak. Biliyorsunuz Başak Yeni Ayı'nın hemen sonrasında Başak Yeni Ayı henüz böyle etkilerini tam yitirmemişken yedi Eylül'de Balık Burcu'nda bir ay tutulması var ve, e, bu ay tutulmasını da, e, tetikleyecek gibi görünüyor. Dolayısıyla gökyüzünde evet sert açılar var ve birbirini tetikleyecek gökyüzü olayları var. E, hukuki belgeler, gizli dosyalar, arşivlerde saklanan şeyler birer birer gün yüzüne çıkabilir bu dönemde. Bu sadece muhalefet için değil, iktidar için de ciddi krizler yaratabilir. Bunları sadece ülkemiz adına söylemiyorum, dünya genelinde söylüyorum. Ee, din ve devlet ilişkilerinde büyük tartışmalar gündeme gelir. Bu dönemde gelme olasılığı yüksek. Ee, tarikat, vakıf, bu tarz konular biraz skandallarla çalkalanabilir. Basın ve medya üzerinden çok büyük ifşa yaratacak, e, böyle sıradan bir haber değil de sarsıcı, taşları yerinden oynatacak türden bir bilgi gündem olabilir bu dönem içerisinde. Ee, şimdi Başak Burcu'nun bu yeni ayı aynı zamanda dediğim gibi Regulus'un enerjisiyle de birleştiği için, e, dünya sahnesinde de böyle büyük liderlik mücadelelerine şahit olabiliriz. Birçok ülkede lider figürlerinin düşüşü ya da yerine yeni figürlerin yükselişi söz konusu olabilir. Regulus biliyorsunuz taç veren ama aynı zamanda tahttan indiren bir yıldızdır. Bu yüzden diktatörler, otoriter liderler ya da kendini çok yukarıda gören siyasetçiler için düşüş zamanı olabilir. Yine askeri hareketlilikler, rejim değişiklikleri görebiliriz dünya genelinde. E, bu özellikle Orta Doğu'da e, ve yönetim krizinin yaşandığı ülkelerde daha güçlü hissedilecek gibi görünüyor. Sağlık alanında da bir dalgalanma söz konusu olabilir. Başak biliyorsunuz sağlığı temsil eder aynı zamanda. İşte yeni bir virüs, bir salgın ya da sağlık sistemine dair çok büyük bir skandal dünya gündemine oturabilir. Salgın derken e, lütfen e, korkmayın, e, büyük bir salgından bahsetmiyorum.
Ee, yani bir o karantina dönemleri olmaz ama küçük küçük böyle salgınlar görebiliriz bu dönem içerisinde. İklim krizine dair sert uyarılar, doğa olayları ve özellikle tarım gıda zincirinde kırılmalar yaşanabilir. Bu da ülkeler arası gerginlikleri arttırabilir.